Yabancı firmanın açıklamış olduğu sözüm ona taban fiyatı Türkiye'de bir yabancı alıcının kartelleştiğini gösterir. Türkiye'de taban fiyatını Cumhurbaşkanımız Ordu'ya geldiğinde açıklamıştır. Bunun daha altında taban fiyatı olmaz. Bu taban fiyatıdır. Hükümetin açıkladığı taban fiyatı üzerinde bir fiyat açıklarsa bu kabulümüzdür. Bu üreticinin, üreten insanın işine yarar. Kaldı ki 48 lira taban fiyatı, maliyeti 43 lira olan bir fındığın bizim tarafımızdan çok benimseneceğini, sevineceğimizi zannetmesin kimse. Ben kısaca şunu söylemek istiyorum. Fındıkta gerçekten bir başıboşluk var. Bunun bir an önce bir sağlam zemine ya da bir kanuni zemine bağlanması gerekmekte. Her yıl biz fındık fiyatı tartışma, her yıl biz maliyet hesabı yapma, her yıl biz bu işlerle uğraşmaktan artık bıktık, usandık gerçekten. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan insanların üzeri bayrak, altımız toprak. Hal böyleyse orta teferruat görürüm. Ama bu kadar böyle ikincilikli bir fiyat, ne yapacağını bilemeyen bir üretici toplumu olmamalı. Yapmış olduğumuz ürün, emeğin karşılığını almadıktan sonra üretmenin bir anlamı olmuyor. Bu sadece fındıkta değil, genel olarak söylüyorum. Ama biz fındık özelinde düşündüğümüzde ikinci bir taban fiyatı bu ki bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu fiyata alternatif fiyattır. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. 48 lira açıklanan yabancı firmanın açıkladığı fiyat neden sahaya yansımadı? Hala neden piyasada fındık 42, 43, yerine göre 44 neden? Bunları aslında irdelemek lazım. Duyduğuma göre yabancı firma henüz daha fındık almıyor. Yabancı firma fındığı kimden alacak? Bayilerinden, kendi iştiraklerini alacak. Üreticiden zaten fındık almıyor. Üretici hala 42 liraya, 43 liraya, 44 liraya fındık alıyor, satıyor. Bu kabul edeceğimiz bir durum değildir. Rekabet Kurulu bir an önce Sayın Genel Başkanımın dediği gibi bir an önce sahaya inip görevini yerine getirmesi lazım diye düşünüyorum.